Evet, Ayvalık'ta on evden yedi tanesi çok böyle kötü durumda, kötü durumda. Böyle yıkılacak neredeyse böyle. Hatta yeni, eski demiyoruz çünkü Anıtlar Kurulu'ndan böyle izin almam lazım ama bazı evler yeni, sahipleri gelmiyor. Kim nedir? Buna belediye bir çözüm olması lazım. Suat abi, evet bir e, mühendis olarak ne söylemek istersin abi? Çünkü çok kötü. Dün yangın çıktı gene burada. Evler dokunulmuyor, kimse gelmiyor yıllardan beri. Bence buna bir belediye el atması lazım. Ceza kesecek, sahiplerini bulacak.
Şimdi bu konu benim bilgim dahilinde yerel belediyeyi pek e, bağlamıyor. Elbette belediye bir şeyler yapmak ister ancak Yüksek Anıtlar Kurulu buna müdahale edecektir. Şahsen ben bir mühendis olarak böyle bir projeyi almıyorum. Neden? En az ilk müracaatın bir sene bir sürüyor. Ancak şu gördüğünüzde dün de yangın çıkan yerler yüksek anıtlarına bağlı olmayan yerlerde yerel belediye müdahale edebilir. Şöyle e, vatandaşın şikayeti üzerine e, mülk sahibi bulunup ona bir aylık bir süre verilir. Eğer bir ay süre içerisinde gereken tadilat bakım yapılmasa, hatta yıkım yapılmasa belediye kendi ekiplerince yıkar, fatura bedelini mal sahibine gönderir ve ondan o parayı tebliğ eder. Ancak günümüzde e, çok sayıda güzel hayvanlarımızı kirleten bu noktalar var. Sadece yangın falan değil, hoş olmayan, göze ve mantığa ters gelen yaşam tarzları da maalesef bölgede çok sıkça rastlıyoruz. Gerçekten bir müdahaleye ihtiyaç var. Ama polis ama yerel belediye. Teşekkür ederim.